Anneyi bulun hadi bakalım.
Hadi
Anne nerede bilmiyorum. Hadi bulun bakalım. Hadi bakalım. Anne nerede? Şurada. Anne geliyor, anne geliyor. Devran. Kırmışlar değil mi? Yani görüyorsun değil mi arkadaşlar? Tatlaravalliyi kırmışlar. Siz kırmayın. Parka zarar vermeyin çocuklar. Yoksa küçük çocuklar da oynayamaz. Onur gelsene. Bir şey yapmıyor bu köpek, gel. Marketten çıkamadı Onur. Gel gel hadi gel. Yürü git. Korktu Onur senden bu sefer. Korkma korkma gel. Gel gel hadi gel. Gel. Geç. Hani diğer skuter nerede Onur? Az önce buradaydı. Abi mi aldı? Ha burada. Dur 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 dur. Kavga yok, kavga yok. Bak bak Onur'a bak sen. Onur az değilsin ha. Devran, Onur, ayakkabılarınızı neden çıkarttınız? Ayakkabılarınızı neden çıkarttınız? Ben söyleyeyim mi? Burada oturdular. İki kardeş denize doğru hem ayakkabılarını çıkartıp hem denizi izlediler. Hayır dur Onur. O abinin balonuydu. Bak yine ağlayacak. Yapma Onur. Onur dedim. Abi kızarsa karışmam. Onur ne yaptın ya? Onur abi kızacak, ben sana söyleyeyim ha. Çikolata mı? Ozmo çikolata mı?
Atma.
Bebeto mu? Ozmo mu?
Atma.
Negro mu Onur? Ozmo çikolata mı?
Atma.
Onur pamuk şekerini suyun içine at.
Tamam.
At bakalım. Onur ne var orada bir baksana. Bak pamuk şekerinden araba şimşek çıktı Onur.
Devran ile Onur.